Merhaba arkadaşlar. Umarım görüntüleme çok olur ya. Bugün de ne güzel kanıtımızı yedik.
Dur bir dakika. Efendim anne?
Ne diyordu sen? Çıkıcık. İşte.
Hayır, Elif de.
Elif. Sence bu videoyu ya sadece 20 like gelir mi?
Ha, nereden bileyim ben? 10.000 istiyor. Hadi al kamerayı.
Elif biz YouTuber. Ha Elif YouTuber. Daha yeni kanal açtık be. Elif'in anlar videosunu çekiyor. Ve faydası olmuyor.
Ama şimdi
Tatlışım tatlış kedi.
Apatı, apatı, apatı.
Ay kedicik ya.
Dur miyavlatayım. Miyavla.
<laughs> Ulan dişime sapladım.
Bu ne lan? Bu ne lan? Ay bu ne?
Ay ışığı açmışım ben.
Bu ne lan? Bu ne lan? Telefon mu bu? iPhone 15 Pro Max mi bu yoksa? Ya bu ne lan? Kim bu?
Ne yapıyorsun?
Bunlar yoksa takipçi mi? Merhaba merhaba. Siz misiniz? Abone olmayanları inşallah. Şaka şaka. Şaka yaptım tabii ki. Abone olanlar inşallah inşallah dört yapraklı gonca bulur.
Sanki de drone'la çekiyoruz ya lan. Sen de zarar görür zarar görür diye abarttın. Drone'la mı çekiyoruz ya bunu? Telefonla çekiyoruz oğlum. Biz niye drone'la çekelim ki?
Blackpink
Ya da videoyla mı çekiyoruz ki? Bir de onu bilmiyorum.
Ali. Apatı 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 apatı. Oh, oh. Blackpink. Şimdi size bir şarkı söyleyecek kendim. Blackpink area. Tamam, bunu hatırladım değil mi? Ay değil. Neyse. How you like that, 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 that. How you like that?
Böyle koşul mu olur ya? Burada. Soyusunu bilen var mı? Bu da soyası da sizden de bir tavsiye olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen.
Arkadaşlar soyusu bütün koşullarda koşuyor.
Kim?
Soyusu bütün koşullarda yaşayabiliyor.
Soyası mı?
Hayır, bütün koşullarda yaşayabiliyor soyusu.
Su
Ama o mikroskopik bir canlı.
Ben senin gözlüğünden kendimi görebiliyorum.
Evet. Görüyorsun.
Lama oldum ben.
Ne laması?
Tükürüğüm benim zehirlidir ona göre.
<laughs>
Abone olmayanlara lamanın tükürüğü gelsin.
Fuyu.
Merak etmeyin. Ben her zaman dişimi fırçalarım. Şu dişim beni rahatsız ediyor.
Evin
Aa, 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 aa. Dur be.
Duydum be.
Lan kedici. Anam. Gugu gibi burnum var lan benim. Kuru muyum ben?
Oy bu battı ya.
Ben kit oldum. Benim adım
Kit. Stop.
İnşallah abone olan İnşallah Ay inşallah abone olanlara yarın kedi gelir.
Bu arada İnsan.
Kedi gelir.
Arkadaşlar bu arada doğum günümüze 2 ay kaldı. O yüzden önceden size hediye verin. Hediye de tabii ki biliyorsunuz. Abone olun ve tabii ki like atın.
Like
Sen de dileğim bu.
Ben
Çünkü 2 ay sonra benim doğum günüm olacak.
Benden dileğim bu. Ama senin aynısı değil.
Benim abone olmanız ve like. Söz mü?
Hayır, benim istediğim bu.
Söz.
Videolarımızı çok izleyin yani. Bizi İnşallah seviyorsun.
Evet. Evet. İnşallah. Abi bir like atın bize ya. Ben de sizi seviyorum ya.
Yorumlarınızı cevaplayacağız bu arada. Her gün yorum atmışım.
Siz cevaplarınıza bakacağız. Arkadaşlar. Daha zaten 5 dakika olmuş video. Lola. Elif Rana.
Ben Lola değilim ya.
Lola mısın Charlie misin belli değil.
Colette.
Nisi nisi.
Ali sen hangisine benziyorsun söyleyeyim mi?
Neye?
Bilmiyorum. Ali.
Ali. Ben Blackpink karakterlerden hangisine benziyorum?
Ben cevap vermeyeceğim.
Jisoo mu, Jennie mi, Lisa mı, Rose mi?
Ben cevap vermeyeceğim. Sizler yorumlara yazacaksınız.
Hayır. Cevap ver. Ama ben
Bilmiyorum.
Rose'ye hayatta benzemem çünkü onun saçı sarıydı.
Ben sen sana benziyorum.
Jisoo'ya, Jennie'ye. Jisoo ile Jennie kardeş mi arkadaş mı? Ben anlamadım. Yoksa
Biliyor. Evet. And the sky.
Ama yanlış söylüyorsun.
Biliyorsun bu.
Sen Blackpink'i mi dinlemiyorsun da o yüzden. İyi dans edemiyorsun. Ben Blackpink'i bildiğim için güzel dans ediyorum.
Onunla alakalı değil canım.
Onunla alakalı. Sen bir de jimnastik biliyorsun da ondan.
Tabii bilmiyorum çünkü erkeğim ya.
Erkekle ne alakası var? Mesela bi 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 bi.
Bilmiyorum bana artık. Sen kadar vereceksin. Ya. Ya. Yine mi lam oldun sen? Lam. Lam. Evet, ilk defa böyle. Videodasın. Yani şu anda bu işte abone olmayanları da böyle. Umarım şakadan yapmışsın.
Hayır.
<laughs>